Bugün beklenen gündü. Altınordu'nun semalarını kırmızı balonlar süsledi. Demirali için başlatılan yardım kampanyası amacına ulaşmıştı. Bugün de kampanyanın bittiğini gösteren, niteleyen, simgeleyen balonlar gökyüzüne bırakıldı.
Beni yalnız bırakmayan, o beş lirasını on lirasını benimle paylaşan Ordu'ya sonsuz teşekkür ederim.
Balonlar havaya, Demirali Amerika'ya uçuyor. Ordu, Demirali için seferber olmuştu. S M A tip bir kas hastalığıyla mücadele eden on dokuz aylık Demirali bebeğin tedavisi için gerekli olan iki virgül bir milyon avronun toplanmasıyla birlikte Demirali bebekle simgeleşen kırmızı balonlar Ordu rıhtımından uçuruldu. Düzenlenen programa Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler ve Altınordu Belediye Başkan Yardımcıları da katıldı. Balonların uçurulmasının ardından konuşan Başkan Güler, hep birlikte başardık dedi.
Örnek bir davranış gösterdi Ordu. E, Demirel'imizi inşallah sağlıklı bir şekilde geldiğinde de böyle kutlarız. Allah'a şükür olsun. Bu güzel birlikteliği hep beraber yaptık. Örnek bir davranıştı.
Demirali'nin tedavisi için gereken paranın toplanmasında el ele veren Ordululara en büyük teşekkürse Demirali'nin annesi Ezgi Bayraktar'dan geldi.
Ve bugün tüm ordunun sayesinde bir evlat kurtuldu. Gerçekten buradaki kırmızı balonlar sadece o umudun temsiliydi. Ve hep şöyle dedik, umudun ipini kırmızı balonlara bağladık, bekliyoruz. Ve bugün artık ben Demirali'nin ileride sağlıklı bir hayatı olabileceğini ve yaşayabileceğini hayal edebiliyorum ve bunu hepimiz birlikte başardık. Burada bütün ordu için bu, bu güzel günde katkısı olmayan bir kişi bile yoktur. Tüm Türkiye'ye örnek bir mücadele, tüm Türkiye'ye örnek bir destek sergiledi. Benim orduya gönül borcum var bundan sonra. Benim diğer çocuklara borcum var bundan sonra. Arka, arkasında çok çok güzel insanlar var. Ordu Valisi'ne, İlmi Başkan'a, Aşkın Başkan'a ve sayamadığım birçok ım, Yavuz Selim Kıran'a. Şimdi teşekkür etmek çok uzun sürer. Çok çok e, güzel insan var bu işin arkasında.
Bayraktar, Demirali'nin bundan sonraki tedavi süreci hakkında da bilgiler verdi.
Bundan sonra altı Aralık'ta e, Amerika'da olmayı planlıyoruz. Bir gün bile kaybetmemek için kampanya bitmeden evvel tüm hazırlıklarımıza başlamıştık. Şimdi de vize işlemleri için sağ olsun e, bize yardım ediyorlar hızlandırmak açısından. E, İnşallah altı Aralık'ta orada olup yedi Aralık'ta tedaviye başlayacağız ve on altı hafta boyunca Demirel'in tedavisi devam edecek.
Ben onunla ilgili hiç hayal kurmadım bu zamana kadar. Ama artık Amerika dönüşü adım atabileceğini düşleyebiliyorum. Şunu söyleyeyim buradan annelere. Çocuklarının ufak yaramazlıklarına hiç kızmasınlar. Çünkü onu özlemle bekleyen anneler var. Hala da bunu bekleyen anneler çok fazla.
Baba İbrahim Kubilay Bayraktar da kampanyaya destek veren herkese teşekkür etti.
Ordu özellikle bunun başını çekti ama baş çevre illerde, hatta tüm dünyada destek oldu Demirali'ye. O yüzden biz herkese minnettarız. İnşallah sonunda da her şey istediğimiz gibi olur.
Sayıyorum. Bir, iki, üç.